Başınıza gelen en karanlık kabusların bile sizi alaşağı etmediği günlerinizde, bir kadının sessiz sedasız ortadan kayboluşu, karanlık sokakların en derinlerinde bile bir dehşet atmosferi yaratabilir. İşte Patrice Endres'in trajik hikayesi, bu karanlık yolların tam ortasında bir gizemi ortaya koyuyor. Endres, ufak bir kasabada kuaför dükkanı işleten, güler yüzlü ve sevilen biriydi. Ancak bir gün, rutin bir iş gününde bir müşterisini beklerken, tüm izleriyle birlikte ortadan kayboldu. Ardında sadece boş bir dükkan ve kafasında onunla ilgili sayısız soru işareti bıraktı. Kasabanın halkı, Endres'in kayboluşunu anlamaya çalışırken, korku ve endişeyle doldu. Günler geçtikçe, umutlar azaldı ve geride kalanlar bir cevap aramaya başladı. Ancak cevaplar gelmedi, sadece sessizlik ve belirsizlik hüküm sürdü. Bir yıl sonra, bir inşaat işçisi, Endres'in kalıntılarını bulduğunda, kasaba daha da derin bir hüzünle sarsıldı. Ancak bulunan ceset sadece bir sır perdesini daha araladı, çünkü ölüm nedeni ve katil hala bulunamamıştı. Patrice ikinci evliliğini yapmıştı ve ilk evliliğinden olan oğluyla beraber 3 kişilik çekirdek aileye sahipti. Patrice'in oğlu ve arkadaşları yapmış olduğu ikinci evliliğinde mutsuz olduğunu ve boşanmak istediğini söylediğini belirtmişlerdi. İfadelerine göre çok kıskanç ve sahiplenici bir adamdı. Patrice'in ikinci eşi bu iddiaları yalanladı ve aralarında bir problemin olmadığını söyledi. Patrice'in ikinci eşi tarafından öldürüldüğüne dair bir kanıt bulunmamıştır ancak Patrice öldükten sonra kalıntıları yakılmış ve eşi de küllerine el koymuştur. Kendisiyle yapılan röportajda Patrice'in sonsuza kadar onun olduğunu ve küllerini Patrice'in oğluyla bile paylaşmayacağını belirtmiştir. Patrice Endres'in ölümü, kasabanın belleğine kazınan bir gizem olarak kaldı. Herkes, bu olayın ardındaki perdeyi kaldırmak için elinden geleni yaptı ama gerçekler karanlığın içinde kayboldu.